Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Sizi şöyle rica etsek, kenarda yapsak olur mu röportajımızı?
Şöyle yapalım mı röportajı? Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Teşekkürler. Hayırlı olsun yeni projeniz. İsterseniz birazcık ondan bahsedelim öncelikle.
Teşekkür ederim. 3391 kilometreyi çektik biliyorsunuz.
Evet.
O gençler tarafından çok yoğun ilgi gören bir filmdi. Şimdi neden ikincisini çekmeyelim dedik ve 0 kilometreye başladık.
Hı hı.
0 kilometrenin senaryosu sadece gençler değil aslında tüm yaş gruplarına hitap eden bir senaryo oldu. O yüzden bunun daha fazla ilgi göreceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Biz bakalım, umarım öyle olur. Bizi yalnız bırakmazlar.
Evet. 3391 de çok sevildi. Yılın en 3, evet, o da çok sevildi.
3300.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Bekliyor muydunuz filmi çekerken, izlerken ilk etapta bu kadar güzel tepkiler geleceğini?
Şöyle, evet, yalan söylemeyeyim, bekliyorduk. Çünkü bu işe başlarken de çok fazla ilgi vardı.
Hı hı.
Çekerken de devam etti ve sonrasında da devam etti. O yüzden bekliyorduk biz. Çok da güzel oldu.
Hı hı.
Dediğim gibi işte umarım 0 kilometrede de bu ilgi devam eder.
Hı hı.
Tüm yaş gruplarına hitap ediyoruz.
Hı hı.
Bence burada ilgi biraz daha artacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Yeni bir rekor kırılacak diyorsunuz kısacası.
Bakalım, umarım. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Son 2 senedir de aslında birçok projede güzel projelerde de yer aldınız. Prens de aynı şekilde çok sevildi.
Evet.
Sizin için nasıl geçti Prens? 2 sezondur damga vurdu diyebiliriz aslında.
Prens. Evet. Prens şahane bir set, şahane bir iş. İçerisinde olmaktan çok mutlu olduğum bir iş.
Hı hı.
Gönlüm istiyor ki hani sezonlarca sürsün, 10 sezon sürsün ama bakalım her şeyin hayırlısı olsun.
Hı hı.
Ben çok seviyorum Prens'i.
Hı hı.
Oyuncu arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım, yapımcımız Müşfik Bey her anımızda yanımızda. Çok sevdiğim bir iş.
Hı hı.
Kostümlerimiz vesaire dekorumuz çok güzelmiş. Umarım devam eder ve güzel.
Evet, ona da değinmek istiyorum aslında. Dönem dizilerinde oynamak zordur. Bir de sizinki komedi dönem dizisi.
Evet.
Zorlanıyor musunuz bununla ilgili de?
İlk sezonda benim yaşım 16'ydı. Aslında birazcık zorlanıyordum.
Hı hı.
Oyuncu koçlarıyla çalıştığım bir süreç oldu. İkinci sezon benim için biraz daha rahat oldu. Çünkü dediğim gibi hani Giray abi de yanımızda, Kerem abi de her anımızda yanımızda.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden benim için biraz daha iyi geçti diyebilirim ikinci sezon için.
Hı hı. Özellikle bu 2-3 senede dediğimiz gibi hep ürettiniz, ürettiniz. Kendinize vakit ayırabildiniz mi? Ya şundan da bir yaz tatili olacak mı?
Evet, aslında yaz tatilim olmayacak. Ufak bir aram vardı. Orada kendime biraz vakit ayırdım. Spor yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Şimdi işte 0 kilometreye başlıyoruz. Bütün yazın aslında 0 kilometreyle geçecek.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bakalım sezona tatil yapabilirsem belki bir
Evet.
0 kilometre demişken rol arkadaşınız Haktan Bey'le de çok güzel yorumlar geliyor ama bazı yorumlar hani size özgü değil.
kış tatili.
Her projede böyle dedikodular çıkıyor.
Her çifte yazılır aralarında bir ilişki mi var, yakınlık mı var diye.
Aralarında bir yakınlık var mı diye.
Şöyle, Haktan çok samimi bir arkadaşım. Sette de öyle.
Hı hı.
Set dışında da çok eğleniyoruz birlikte. Bazen yanlış anlaşılmalar, yanlış algılar olabiliyor ama çok yakın iki arkadaşız biz. Bu sette de işimize çok yarıyor.
Hı hı.
Set dışında da çok iyi anlaşıyoruz Haktan'la. Öyle.
Hı hı.
Aramızda bir şey yok arkadaş.
Genç yaşınıza rağmen çok güzel projelerde yer aldınız. Hiç böyle kariyer planlamasını nasıl yapıyorsunuz veya rol model olarak gördüğünüz bir isim var mı bu anlamda?
Evet, kısa sürede birçok kişiyle çalışma fırsatınız oldu çünkü.
Evet. Evet. İşte Bu konuda bana çok destek oluyorlar. Ben onların dediği şeyler doğrultusunda ilerlemeye çalışıyorum. Onlar benim için zaten en güzelini hedefliyorlar.
Hı hı.
Onların doğrultusunda ilerliyorum şimdilik.
Hı hı.
Var mı bir rol model kafanızda bu anlamda?
Var.
İsim söyleyebilir misiniz?
Söylemesem daha iyi olur.
Peki o zaman.
Evet, ya, yani yurt dışındaki bir isim de olabilir. Hani sevdiğiniz, beğendiğiniz.
Şimdilik söylemeyeyim ya ben.
Peki son olarak günümüz aşklarına bakış açınız ne?
<chuckles> İsim vermeyeyim.
Güzel aşk filmlerinde rol alıyorsunuz. Sizin yaklaşımınız nasıl aşk denince, tanımlamanız, bakış açınız?
Evet. Şöyle, ben ilişkilerde biraz geleneksel kafadayım. Son dönemde yaşanan ilişkilerin içerisinde bazı şeylerin çok çabuk tüketildiğini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
O yüzden bilmiyorum ya, galiba kendi bildiklerimle ilerleyeceğim bu süreçte.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben de
Daha fazla tutmayalım
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ
teşekkür ederim.
sizi.
olun.
Çok sağ olun.
Fotoğraf rica edeceğiz sizden. Fotoğrafında. Bir boydan da alabiliriz.